Ben de yapacağım. Çünkü ben de çok seviyorum popitlerle oynamayı. Evet. Bitti. Yaşasın.
Hayır, ben yapamadım.
Yaptın, hepsini sen yaptın neredeyse İpekciğim. Arkadaşlar merhaba. İpek son günlerde bu çılgın popitlerle oynamayı çok seviyor. Bugün onunla daha farklı bir şey yapacağız. Oyna oyna popitle nereye kadar? Ne yapacağız bugün popitimizle İpek?
Benim sarı popitim kayboldu.
Aa evet doğru, senin bir tane de sarı popitin vardı, kayboldu. Ne yapalım? Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Yenisini alırız.
Yuvarla aldık.
Aldık. Evet, sarı da alabiliriz. Çünkü sen bunlarla oynamayı çok seviyorsun. Diyorum ki ne yapacağız şimdi bu popitle biz? Farklı bir şey yapacağız bugün. Ne yapacağız?
Bilmem.
Sen anlatmayacaksan ben anlatayım İpek'cim. Arkadaşlar bugün popitimizle biz kocaman bir çikolata yapacağız. Üstelik çikolatamızı böyle bonibonlu yapacağız. Bunun için de böyle kocaman bir çikolata paketimiz var. <laughs> Ama İpek heyecanla popit oynamaya devam ediyor. Başlayalım mı İpek'cim?
Dur. Güzel yerleri olsun diye yaptım böyle.
Tamam, bravo. Onu da bitirdin.
Güzel. Bu kötü yerini kullanmayacağım.
Başardın.
Güzel yerini kullanacağım.
Güzeli kötüsü mü var? Bir tarafı farklı, bir tarafı farklı İpek'cim. O halde başlayalım. Bir an önce çikolatamızı eritelim.
Hayır.
Ardından bonibonlarımızla birleştirelim.
Önce bunu koyacağım.
Ha, öyle mi? Bak ben burasını iyi bilmiyordum. Sen benden daha iyi öğrenmişsin. Önce bonibonları, kötüsü mü?
Ay, kötüsünü koydum. Kötüsü.
Kötüsü derken? <laughs> Yemek için hep bir bahanem var İpek'ciğim.
Tadına baktım.
Evet. İpek öncelikle popitlere böyle bonibonları yerleştiriyor. Ardından ne yapacağız? Üzerine erimiş çikolata ilave edeceğiz.
Hem de böyle güzel yapacağım.
Hadi o halde. Aynen öyle.
Yeşil de koyayım.
Çok güzel olacak. Evet, bitti mi İpekciğim? Hayır, bak orada bir tane daha boşluk var. Buraya da bir tane daha bonibon bırakmalısın. Şimdi o halde sıra erimiş çikolatada. <laughs> Gelsin erimiş çikolatamız. Evet, yaşasın. Sonunda çikolatamız hazır. Şimdi Popit'le buluşma zamanı. Hadi İpekciğim, bu güzel görev senindir. Aynen öyle. Çikolatayla bonibonları birleştir. Harikasın.
Ben de biraz yardım edeyim mi? Şöyle çikolatamızı popitimizin her yerine ulaştıralım. Ay, nefis görünüyor. Donduktan sonra bunu afiyetle yiyeceğiz İpek'cim. Değil mi ama? Bak biraz da buraya bırakmalısın. Evet, aynen öyle. Tamam, şimdi oldu. Evet, sonunda çikolatamız popite güzelce yerleşti. Şimdi o halde ne zamanı İpek'cim?
Görünmüyor.
Ne yapmamız gerekiyor?
Görünmüyor jelibonlar. Görünmüyor.
Jelibon değil onlar. Bonibon, bonibon. Evet, altta kaldılar.
Bonibon görünmüyor.
Şimdi dondurucu zamanı. Evet İpek'cim, sonunda Popit'teki çikolatamız donmuş. Bakalım sen bunu buradan nasıl çıkaracaksın? İstersen ne yapalım biliyor musun? Şunu böyle bir ters çevir. Bir saniye tatlım. Ellerini çeker misin? Heh. Böyle bir yerleştir. Sonra da kaldır. Ay! Renkli renkli olmuş İpek'cim. Ellerine sağlık. Puzzle'ın parçası gibi onu da yerine yerleştirir misin? Bir bakalım. <laughs> İpek hemen çikolatanın tadına bakmak istiyor tabii ki. Haklı. Çok güzel olmuş değil mi?
Şunlar kapanmış.
İçinde evet, o kadar çok çikolata bırakmışız ki bonibonları kapatmış bazı yerlerde. Harika görünüyor İpek'cim. Evet İpek, süper görünüyor. Bravo, bu başarı senin. Bonibonlar, çikolatalar nefis görünüyor. Harikasın. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Onu böyle kıralım tek tek. Tabağa böyle çubuklar halinde yerleştirelim, ne dersin? Bak. Böyle böyle böyle. Güzel güzel çikolata tabletleri oldu. Gördün mü bak? Ne kadar güzel oldu. Bunları böyle sırasıyla yemek çok eğlenceli olacak.
Çiğ.